This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Hızlıca bir Fenerbahçe gündemi yapacağız sizlerle. Çünkü bu boşlukta Tedesco'nun basın toplantısı oldu, Devin Özek'in konuşmaları oldu. Zaten bunları basında da izlediniz. Ama onun ötesinde bazı oyuncularla ilgili transfer gelişmesi var. Söz gelimi bir oyuncusu, Fenerbahçe'nin çok önemli bir oyuncusu giderse aslında bir başka dünya yıldızı için hamle başlayacak. Henüz o hamlenin başlamadığını söyleyelim. Bunun gibi birkaç oyuncu daha var. Mesela Santrofor transferinde Tedesco Santrofor'a ihtiyacımız yok diyor ama o bugün oyuncularını korumak için söylüyor. Diğer taraftan da Sadettin Saran'ın hamlesini görüyoruz. Ondan bahsedeceğiz ve merkez orta saha için çok kuvvetli iki aday belirledi Fenerbahçe ki bu sekiz numara transferi bir türlü Fenerbahçe'de çözümlenememişti. Oysa tabii ki Fred de iyi oynamaya başladı ama netice itibariyle böyle bir durum söz konusu ve adadan da Fenerbahçe'ye belki biri olumlu da olabilir ama bir olumsuz haber geldi diyebiliriz. Bazı oyuncularla yolların ayrılması konusunda da yönetimle Tedesco arasında görüşmenin gerçekleştiğini söyleyelim. Hemen böyle sözü fazla uzatmadan başlayarak devam edelim. Mesela Sofyan Amrabat'tan başlayalım. E, Sofyan Amrabat Real Betis'te iyi bir performans sergiliyor ama transferinin olma olasılığı iki şarta bağlı. Bunlardan bir tanesi on iki milyon euro olan bonservis bedeli, ikincisi de yüksek maaşı. Real Betis bu ücretleri ödeyemeyeceğiz, ödeyemeyiz diye indirim istiyor Fenerbahçe'den. Bakalım ne diyecek Fenerbahçe. Sebastian Szymanski milli maçta Hollanda maçında sakatlandı. Son durumunu bilmiyoruz ama antrenörü çok da iyi sözler söylemedi. on dördüncü dakikada sakatlanıp oyundan çıkmıştı ki Fenerbahçe için tartışılan bir oyuncu. Bazen iyi işler yapıp bazen olumsuz işler yaptığı için de tartışılıyor. Biraz da tartışılmasının sebebi hepimizin de bildiği gibi şu e, sağ açık oynama durumu, onu vurgulamamız lazım. E, bu noktada baktığımızda diğer isimlerle ilgili size biraz bilgi vereceğim. Çünkü e, bir anlamda Burada daha çok konuşmamız gereken konu transfer oldu. Tabii milli aralarda bu tür konular çok gündeme geliyor. Evet, şimdi e, nereden başlayalım? Kolombiya Teknik Direktörü Nestor Lorenzo'dan başlayalım. Jhon Duran neden milli takıma alınmadı tartışmaları başlayınca söylediği cümle fazla süre almadı. Bunun için de e, biz de oyuncuyu milli takıma davet etmedik diyor. Bu da milli takıma davet edileceği anlamına geliyor ama ne kadar, ne zaman oynayacak? Çünkü hocanın açıklamaları da henüz daha kırk beş elli beş dakika düzeyinde oynama noktasına geldiği doğrultusunda. Galatasaray maçına kadar bu süre ne kadar uzar onu da bilmiyoruz. Hemen şöyle söyleyeyim, tabii Avrupa'da bir bir Avrupa maçı da var arada. Fenerbahçe'ye bir kötü haber Premier Lig'den ya da daha doğrusu adadan geldi. Nuno Espirito Santo diyor ki West Ham sezon sonunda Edson Alvarez'i geri çağıracak. Sezon sonundan itibaren bizde kalacak diyor. Tabii sezon sonuna kadar orada olma durumu söz konusu. Claret Hög'ün haberi de bu şekilde, onu da sizlerle paylaşmış olalım. Transferde diğer isimlerden de bahsedeceğiz. Ama şöyle söyleyelim. Öncelikle gerçekten de Oosterwolde'nin çok özel bir performansı olduğunu her zaman söylüyoruz. Oosterwolde'yi The Sun gazetesine göre Aston Villa artık gündemine aldı. Transfer için gün sayıyor diyebiliriz ya da Ocak ayını bekliyor. Tabii rakamlar çok önemli ve Fenerbahçe'de bu noktada Antonio Rudiger'i, Real Madrid'in oyuncusu, otuz iki yaşındaki stoperini gündeme aldı. Eğer bu transferin karşılıklı gidiş geliş olacağını vurgulayalım. Oosterwolde giderse Rudiger Fenerbahçe'ye getirebilmek için çabalanacak oyuncu olduğunu söylememiz gerekiyor. Diyelim hemen e, santrofor transferi. Şimdi santrofor transferinde iki isim var. Bu isimleri sizlerle paylaşalım. Bir tanesi e, Robert Lewandowski'den bahsediyoruz. E, onunla ilgili e, net bir şekilde Sadettin Saran'ın devreye gireceğini söyleyebiliriz. Get Futbol'a göre de e, Lewandowski'nin e, gitme noktasında olduğu takımlardan bir tanesi Fenerbahçe. Ama çok da net cümleler kullanmıyorlar. Yani seçeneği olan bir oyuncu diyorlar. otuz yedi yaşında. Tedesco da zaten forvete ihtiyacımız yok dedi. Ama neden böyle bir cümle söyledi? Az önce söyledim.
E, şimdi Jhon Duran kiralık oynuyor zaten. Yani En-Nesyri'den de mutlu değilsiniz. Nasıl e, santrofora ihtiyacımız yok diyorsunuz. Bu da şaşırtıcı bir gelişme, öyle söyleyebilirim. Ama netice itibariyle söyleyelim, Saadettin Saran'a emanet Lewandowski transferi. Ee, onu takip edeceğiz. Şimdi Santrafor'da bir başka isim Troy Periot'tan bahsedelim. A Z Alkmaar'ın İrlandalı oyuncusu son milli maçta da gol attı. En-Nesyri'nin yerine düşünülen e, oyuncu. Az önce söylediğim gibi En-Nesyri giderse Duran da kiralık olduğu için e, ciddi bir sıkıntı olacak. Portekiz'e attığı gollerle Avrupa'nın da yine gündemine geldi. Çok sayıda takımın gündeminde var. Ee, yani Fenerbahçe bu transferi nasıl çözümleyecek açıkçası net bir cümle söyleyemiyorum. Ama netice itibariyle Fenerbahçe'nin de böyle bir isteği olduğunu söyleyelim. Bu arada Szymański ve En-Nesyri'ye gelecek teklifler eğer cazipse kabul edilecek. İrfan Can ve Cenk Tosun da zaten pek affedilecekmiş gibi görünmüyor. Çünkü hocanın tavrı da e, bu noktada net. E, yönetim size eğer böyle bir karar olursa iletir diyor ki bu da e, pek de olacakmış gibi görünmüyor. Tabii hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Hemen söyleyelim. E, sekiz numara e, bir kanayan yarasıydı Fenerbahçe'nin. O sekiz numaraya iki tane çok değerli isim e, gündeme geldi ve e, görüşmeleri başladı. Tabii bir tanesi e, Goretzka'dan bahsediyoruz. Fenerbahçe ondan vazgeçmiyor. Zorlayacak, sonuna kadar zorlayacakmış gibi görünüyor. Bayern Münih'te sözleşmesi bitiyor ve sözleşme yenilemedi. Bir merkez orta saha oyuncusu. E, Juventus'un da istemesi Fenerbahçe açısından en büyük handikap. E, bu sezon on sekiz maç dokuz yüz on bir dakika oynadı. Güncel piyasa değeri yirmi iki milyon euro olduğunu söyleyelim. E, tabii Leon Goretzka çok çok önemli bir oyuncu. Öyle bir oyuncuyu transfer etmek çok çok önemli e, diyebiliriz. E, yani Leroy Sané'yi Galatasaray nasıl getirdiyse e, Goretzka'yı da Fenerbahçe getirmek istiyor özel bir oyuncu olarak. Diğer oyuncu da e, o da çok e, değerli bir oyuncu. Hollandalı e, Quen, Quen, Quinten e, Timber. E, Quinten, Quinten daha doğru söyleyiş galiba. Quinten Timber e, Hollandalı, iki bin yirmi altı yani bu sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. E, Hollanda basını Feyenoordlu oyuncunun e, sözleşmesini uzatmadığını ve e, Bu oyuncuya talip olan takımlar arasında Fenerbahçe'nin e, önde olduğunu söylüyor ama şöyle bir gerçek de var. E, Borussia Dortmund, Milan, Juventus gibi kulüplerin olduğu yerde iş biraz e, kolay görünmüyor. E, güncel piyasa değeri de otuz milyon euro gibi bir rakama çıkmış vaziyette. on dört maçta iki gol bir asisti var. Bir merkez orta saha oyuncusu. Yani sekiz numara sorununu çözmek istiyorsanız böyle bir oyuncuyu transfer etmek gerekecek. Biraz geç saatte milli takımın arkasından olduğu için bu saate kaldık. Size Fenerbahçe'nin gündemini hızlıca aktarmaya çalıştım. Daha çok transfer ağırlıklı bir gündem oldu. Şimdi milli maçın ardından dedik ya, Bulgaristan maçının ardından bir de İspanya maçı var. Ondan sonra lige döndüğümüzde daha net analizler maçlarla ilgili yapmaya çalışacağız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.